Korint kanalının üzerindeyiz. Kanal bin sekiz yüz seksen bir ile bin sekiz yüz doksan üç yıllar arasında on iki yıl gibi bir süre içerisinde tamamlanmış. Uzunluk altı nokta dört kilometre. E, suyun derinliği e, yaklaşık sekiz metre. Çok büyük olmayan gemiler buradan e, Ege Denizi'ne geçiyorlar. Daha da Ege'den de İyon Denizi'ne, yani Yunan Denizi'nden Ege'ye, Ege'den Yunan Denizi'ne geçiyorlar. İç deniz. Ve e, buradan geçişlerde mesafe dört yüz kilometre gibi ciddi bir e, miktarda e, kısalmış oluyor. Bu nedenle burası e, tercih ediliyor. Gemiler buraya geldikleri zaman motorlarını stop ediyorlar ve kılavuz e, vapurlar eşliğinde bu kanaldan geçişlerini gerçekleştiriyorlar. Biz de şu anda bu kanalın üzeri, üzerinde bulunuyoruz. Doğal değil, e, ifade ettiğim gibi yapay bir kanal burası. İnşa edilmiş, yapılmış, düşünülmüş bir kanal.